Antalya'da otellerde 19.400 oda depremzedeler için hazır hale getirildi. Vali Ersin Yazıcı, kentin turizm şehri olmasından dolayı konaklama ile ilgili büyük beklentinin olduğunu belirterek 500'e yakın otelin sahibiyle görüşüldüğünü ve depremzedeleri ağırlayacaklarını açıkladı.
Dün Sayın Dışişleri Bakanımız buradaydı. Dışişleri Bakanımızla birlikte 3 bölgede, Kundu'da, Manavgat'ta ve Alanya'da otelcilerimizle bir araya geldik. Yaklaşık 500'e yakın otelciyle yetkilisi, sahibi şeklinde bir araya geldik ve yaptığımız Aktop ve TÜYAP, Altit, bunların da çok büyük katkıları var o derneklerimizin. Onlarla birlikte yaptığımız çalışma neticesinde şu ana kadar 19.400 odanın taahhüdünü aldık. Ve ilk kafilede yaklaşık bir saat içinde Antep'ten gelecek 220 kişi uçakla gelecekler. Bu arada dünden itibaren münferit olanlar tek bireysel anlamda gelişler oldu. Burada şunu öncelikle açıklamam lazım. Şimdi 10 ili konaklama anlamında belli bir süre geçici konaklama anlamında yetkilendirmeler yapıldı. Bize gelecek iller Kahramanmaraş, Malatya ve Diyarbakır. Biz buradan gelen depremzedeleri kabul edeceğiz. İşte illeri böldüler. Bazılarını Muğla, bazılarını Konya kabul edecek. Bir daha söylüyorum. Kahramanmaraş, Malatya ve Diyarbakır. Biz bu illerden gelen, ki toplu gelişler olacak ama şu anda bireysel gelişler de oluyor. Bireysel olarak gelenleri kamu misafirhanelerine alıyoruz. Toplu gelenleri otellerimize alıyoruz.
Vali Yazıcı Antalya'ya 3 ilden gelen misafirleri kabul edeceklerini, depremzedelerin Konya gibi diğer illere de naklinin yapılacağını bildirdi.